Of, kızım da hala gelmedi okuldan ya. Neyse kapı çalıyor. Aa, kapı çalıyor. Hemen bir bakayım. Cincan, cincan. Çık kız. Aa, kızım sen mi geldin? Geç hadi içeri. Peki anne, çok yoruldum. Dur ben de senin çantanı alayım şöyle. Peki anne. Anne, yemekte bir şey var mı? Karnım çok acıktı da. Anne, daha bir şey yapmadım ama makarna ısıttım sabahki gibi. Ama anne sabah da makarna yedim. Ne yapayım kızım? Al şunu ye bakayım. Yine aynı makarnadan. Bari başka makarna yapsaydın. Yapa yapa hep aynı makarnadan yapıyorsun. Neyse ben de dolaptan bir şey çıkartayım. Okulda bugün ne yaptın? En başarılısı ben oldum. Başarılısı ben oldum. Bir sürü okuma yaptım anne. Aferin o zaman. Bakalım seni nasıl bir ödüllendirebilirim. Bir defa yamarsın, pamuk şeker yiyebilirsin. Vay, çok teşekkür ederim anne. Bu iyiliğini unutmayacağım. Pamuk şeker. Odama gidip de yiyebilir miyim? Ama önce yemek. Hemen gelir gelmez pamuk şeker olur mu? Peki.